Evet. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine ve üzerimize olsun inşallah. Değerli dostlar, bugün sizlere sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerini paylaşmak istiyorum. Birinci hadis, akıllı kimse nefsini hesaba çekip ölümden sonrası için çalışan kimsedir. Aciz ve ahmak ise nefsini heva ve heveslerine uyduran, Allah'tan olur olmaz boş şeyler temenni eden kimsedir buyuruyor kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, diğer hadis-i şerif. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerdir buyuruyor. Müslüman malayani, faydasız işleri terk etmesi İslamiyetine ait güzelliklerindendir. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Buhari naklediyor. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Yine diğer hadis-i şerif. Kim bir hayra sebep olursa onu yapan gibi sevap alır. Allah güzeldir, güzelliği sever. Evet. İçkiden sakınınız, çünkü o her kötülüğün anasıdır. Evet. Buhari naklediyor. Allah'ın, Rabbimizin şifasını yaratmadığı hiçbir hastalık yoktur. Diğer hadis-i şerif Buhari naklediyor. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez ve onu yalnız bırakmaz, zulme de teslim etmez.
Evet. Yine Kur'an'dan 40 dua. Kur'an-ı Kerim'de dua ayetleri vardır. Hemen paylaşalım onları da. Rabbimiz bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster. Tövbemizi kabul et. Zira tövbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olan ancak sensin. Bakara Suresi 128. ayet. Müminin Suresi 119. ayet. Rabbimiz biz iman ettik, bizi affet, bize acı, sen merhametlilerin en hayırlısısın. Rabbim beni ve soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle. Rabbimiz duamı da kabul eyle. İbrahim Suresi 40. ayet. Evet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın davranış ölçüleri vardı. Onları paylaşalım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cömertiydi. Üçüncü özelliği insanların en cesuruydu. Diğer bir özelliği insanların en doğru sözlüsüydü. Diğer bir özelliği insanların en vefalısıydı. Diğer bir özelliği insanların en merhametlisiydi aleyhissalatü vesselam. Yine insanların en mütevazisiydi sevgili Peygamberimiz. İnsanların en yumuşak huylusuydu. İnsanların en nezaketlisiydi kainatın sultanı aleyhissalatü vesselam. İnsanların en güler yüzlüsüydü. Tebessüm sadakadır buyuruyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Yine insanların en sabırlısıydı ve insanların en dertlisiydi. İnsanların en ileri görüşlüsüydü. İnsanların en ileri görüşlüsüydü kainatın sultanı.
Diğer bir özelliği problem çözmede liderdi. Sorumluluk duygusu en çok olandı. Ve diğer bir özelliği insanların dertleriyle çok ilgilenirdi aleyhissalatü vesselam. Misafirlerine en çok ikram edendi. Ve insanlara çok değer verirdi kainatın sultanı. Bütün insanlara saygılıydı. Selamlaşmaya çok önem verirdi. Zengin fakir ayrımı yapmazdı. Çocukları çok severdi. Hasta ziyaretlerine çok önem verirdi kainatın sultanı. Hediyeleşmede de ısrarcıydı. Evet, son şeyimiz. Ve hayırlı insan yetiştirmeye çok önem verirdi kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Cenab-ı Hak Allahü Teala bizleri ve neslimizi kendine layık kul eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık ümmet eylesin inşallah. Allah'a emanet olun değerli dostlar.